Evet. <laughs> Ona siz çaktırmayın. Ona siz çaktırmayın. Adı Sade Güler miyiz? Merhaba. Evet, öyleyim. <laughs> Evet. <laughs> Evet, onun da kanalı ismi gibi aynısı. Onu yazın, bulursunuz. Önceki videoya 5000 like istedim. 2000 like gelmiş. Niye öylesiniz ya? 5000 bu videoya 5000 like atın o zaman. Bugün çok çok eğleneceğiz ya.
Telefon elinde miydi? Hangi akşam ne var?
Aynen.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Bana mesaj mı yazıyorsun?
Ne?
Ne diyor? Komşun nasıl?
Otele bile gitti ya. Yani biz o kadar değil de yani bir evde yani sadece.
Geçmiş olsun. Neyi var?
Ben de Deli Mine'yi seviyorum. Deli Mine'yi seven bu videoyu 5000 like atsın.
Senden geçen de konuştuk, bir şey demedin de.
Evet. Deli Mine'yi sevenler abone olup da like atsın.
Nasıl oluyor ya?
Allah'ım şifa versin. Çok geçmiş olsun ya Rabbim.
Evet arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Bekleyin. 2 dakika bekleyin hemen. Hemen bekleyin.
Allah'ım şifa versin.
Bekle bekle. 2 dakika bekleyin hemen arkadaşlar.
Afiyet olsun diyeyim.
Heh, arkadaşlar bir sorun oldu da ondan çıktı da.
Yavrum geçmiş olsun, hayırlı akşamlar. Nasılsın? Allah'ım iyilik versin. Nefesinde mi bir sorun var?
Evet ya. Bir arkadaşımın kamerasında biraz sorun var da ondan kapanıyor. Siz anlarsınız yani ondan.
Havalardan mı, korona mı oldu? Allah'ım şifa versin. Fatih Ercan kokusu falan da gelmiş.
Evet arkadaşlar öyle. Yani mecbur. Ne yapabiliriz? Ne? Evet, Eva'ya bile giremiyormuş.
Allah'ım şifa versin ya Rabbim. Geçen Talha'yla konuştum.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Yarın yine video gelir. Bay bay.